Deniz Feneri Derneği'nin düzenlediği iyilik yarışmasına Ankara'dan katıldılar. Özel Muradiye Erkek Lisesi öğrencileri. Kardeşleriyle Kur'an kardeşliği kurmak için hediyen Kur'an olsun deyip sıvadılar kollarını. Afrika'daki kardeşlerimize Kur'an-ı Kerim hediye etmek için çalıştılar. Okuldaki her öğrenciyle tek tek konuşup evlerinde fazla olan Kur'anları getirmelerini istediler. Yeterli miktarda Kur'an-ı Kerim bulunmayan Burkina Faso'daki bu eksiği kapatmak üzere yola çıkan gençlerimiz aynı zamanda kurban yardımıyla oradaki yoksul kardeşlerimizin sofralarında da yer edinmeyi hedeflediler. Minik kardeşlerini de unutmayıp onlar için de küçük hediyeler hazırladılar. Proje için tüm hazırlıkları yaptılar. Afişler, broşürler bastırıp seslerini duyurdular. Burkina Faso'ya bu yardımın ulaşmasına vesile olacak yetkililerle temasa geçtiler. Türk Hava Yolları'ndan ek kargo istediler. Tüm bu gayretlerinin sonunda bine yakın Kur'an-ı Kerim topladılar. Durmadılar, hemen ardından Kurban Bayramı için çalışmaya başladılar. Az demeden, çok demeden topladıkları yardımlar kocaman bir çığa dönüştü ve tam yüz on bir adet küçükbaş hayvan hissesi topladılar. Topladıkları yardımların dağıtımında yardımcı olacak Burkina Faso'daki yetkililere ulaştılar. Gerekli bağlantıları kurarak proje danışmanı öğretmen ve altı öğrenciyle birlikte okul yönetiminin de katıldığı bir programda hayır dualarıyla Burkina Faso'ya uğurlandılar. Kur'an-ı Kerimleri Burkina Faso'da medreselerde eğitim gören öğrencilere ve köylerdeki kardeşlerimize dağıttılar. Kesimi gerçekleşen kurbanları ise ihtiyaç sahiplerine ve hazırladıkları küçük hediyeleri de küçük kardeşlerimize hediye ederek onları mutlu ettiler. Elleriyle topladılar, elleriyle paketlediler, bin bir emekle en güzel hediye olan Kur'an-ı Kerim'i kardeşlerine ulaştırarak Kur'an kardeşi oldular. Yüreklerindeki kocaman merhametle iyilik eli oldular. Kilometrelerce ötedeki kardeşlerine iyilik köprüsü kurarak götürdükleri yardımlarla hem onların sevinç ve mutluluğuna ortak oldular, hem de kalplerini huzur ve mutlulukla doldurdular.